7 Ekim'den bu tarafa Gazze'de yaşanan savaş hem Müslümanlara hem de tüm insanlığa çok şey öğretiyor. Fani dünyaya bakışı, ahiret inancını, cihadı, şehadeti, gaziliği öğretiyor. Dostu, düşmanı, birliği öğretiyor, vahdeti öğretiyor. Tüm Gazze yerle bir olsa dahi hiç korkmadan hasbunallahu ve ni'mel vekil, bize Allah yeter, o ne güzel vekildir demeyi talim ettiriyor. Gazze'li çocuklar. Yarım hurmayla bile olsa, bir yudum suyla da olsa insanın, Müslümanın, müminin özgürlüğü için mücadele edebileceğini gösteriyor. Kısacası imanın, iradenin nelere kadir olduğunu, iman gücünün verdiği sabırın, sebatın, cesaretin, metanetin her türlü gücün üzerinde olabileceğini bize gösteriyor. Dahası değerli kardeşlerim, Gazze hariç tüm dünyanın işgal altında olduğunu gösteriyor bize Gazze'li çocuklar. Tüm zihinlerin, tüm kurumların, medyanın, iş dünyasının, bilimin, sanatın, sporun işgal altında olduğunu gösteriyor, öğretiyor. Birleşmiş Milletler'in, NATO'nun, insan hakları beyannamelerinin, demokrasinin, özgürlüğün, temel ilkelerin hiçbirinin gerçekçi olmadığını öğretiyorlar, gösteriyorlar.